Ne anlatacağız şimdi?
Şimdi amcaoğlu Recep Gülec'in tarasındayız. Yengem iki tane gelini almış sağlı sollu.
Öyle olmuş gene de.
Aynen öyle, ortasına geçmişti.
Onları şöyle dedikodularını çekelim biraz.
Allah olmayanlara da versin. Allah razı olsun.
He.
Allah işleri rast gelsin.
Amin.
Gelinlerimiz de iyi, kızlarımız da iyi, oğullarımız da iyi. Bu ne göre bir hepsi de iyiyle bakıyorlar.
Evet.
Ama artık küt götürme. Allah kimseye küt götürme etmesin.
Evet.
Allah kapıları gözletmesin.
Amin.
Allah'ım yataklara düşmesin.
Amin amin.
Amin.
Allah canlarını sağ etsin. İşlerinizi rast gelsin.
Amin.
Hepinizin de Allah hayırlı geçinmeler nasip etsin.
Amin. Amin.
Çoluğunuza çocuğunuza Allah hayırlı iş, hayırlı eş nasip etsin.
Amin.
Amin.
Allah ana baba sevgisi versin, namaz kılma sevgisi versin, örtünme sevgisi versin.
Amin. Amin.
Hepsine de işleri rast gelsin.
Yenge sesim çok iyi değil.
Rabbim.
Yani amin diye diye doldurduk.
Amin.
<laughs> Amin.
Hmm.
Yengemin duası da biteceği yok arkası. Ses de yok bizde.
<laughs> Dua edeceksin. Cenab-ı Allah diyor ki siz yeter ki dua edin, ben dualarınızı kabul ederim diye.
Evet.
Bu dünyada etmesen o dünyada ye diye.
İnşallah. Gelinler siz de bari amin
Bu dünya...
Amin.
tutun da yengem.
Amin dedik ya.
Ha. E,
Ha, siz de.
Amin dedik.
gelin kısmı amin der mi?
Diyoruz da diyoruz diyoruz amin diyoruz.
<laughs> Ya Allah.
Amin, amin.
Amin diyoruz.
Allah'ım çoluğumuza çocuğumuza.
Rahmetli annem bir başladım öyle işte duada.
Allah hayırlı bayramlar nasip etsin
Bu
Amin.
Rabbim.
her seferinde amin amin derdi. En sonunda başladı ki bu bitecek gibi değil. Amin dedi en sonunda.
Kesin diyerek değil mi?
<laughs> Bırakın artık deme böyle.
<laughs>
Allah razı olsun. Geldiğimiz için de memnun olduk. Çok güzel oldu. Yine gelin, yine buyurun.
İnşallah.
İnşallah siz de gelin buyurun.
Geldik diye geldik de bir daha
Ömrüm,
Seneye yine
bıraktık.
ömrümüz oldukça geliyoruz.
bekleriz.
Nasip.
Ömrümüz oldukça diyoruz geliyoruz yenge.
Tabii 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 geleceğiniz. Biz de geleceğiz, siz de geleceğiniz.
Baba tarafından bak çok bir şey kalmadı bunlarda.
Hmm.
Biz ocak bekliyoruz da.
Ana tarafı çok da baba tarafı çok az.
Olsun yeter. Tadıyla olsun da az olsun.
Yani.
Yeter az olunca, tatlı olunca yeter onlar. Ah, Allah kimseye kimseye muhtaç etmesin.
Amin.
Hmm.
Evet gelinler kaynananızın yanında sustunuz.
Yok konuşuyoruz işte, muhabbet ediyoruz da.
Gelin dedi uslu olur. <laughs>
Eskiden yaşmak tutma varmış ya.
Ne konuşalım şimdi, bir şey desek burada.
Eskiden böyle yaşmak tutma varmış ya.
Ne diyelim, kaynamız
Atıp tutsak burada.
Tabii.
kötü desek diyemek. <laughs>
Yüzüne karşı denmez canım.
Ha, yüzüne karşı nasıl diyelim, az şimdi aşağı inseydi bir şeyle olurdu yine arada.
Biri, birisi,
<laughs>
birisi kaynayına dargın kaç senedir atlı uslu duruyorlar. Birisi yani. Kaynata öleli birçok oldu. Daha kaynatayım etedi ya. Öldü çünkü.
Ha öldüğü için
Öldü.
Ya daha kaynatayım etedi ya.
tabii. Ölen koyun sütlü olur mu derler.
Ha ya işte şöyleydi böyleydi.
<laughs> Bir şey derler.
Kız kaynatan gitmiş kaynana bak.
Yani.
Ne bileyim Allah razı olsun. Dokuz sene ol, oldu yani ha, bitecek. Dokuz senedir vallahi bir yerden bir şikayetim yok. Hepsi de burada olunca zaten burada yiyem içeyim bakıyorlar. Çok eğle. Biraz da methedeyim de baksınlar.
<laughs>
Bak ya oraya varayım yine bakıyorlar. Allah razı olsun.
Ama Hedik ne dedi? Sen bir kaybol da ondan sonra görelim biz onu. <laughs>
Allah'ım. Allah'ım evlat acısı gösterme. Rabbim çok zor, çok zor.
Amin, amin, amin.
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 Eş acısı da zor, evlat acısı da zor ama Allah'tan geliyor. Ne diyelim?
Amin, amin, amin. Zor.
Ya ölümün çare yok, ölecek, gidecek.
Kolay bir şey yok. Ölüm zor.
Allah her şeyin hayırlısını versin Rabbim.
Amin, amin. Cümlemiz amin.
Öyle işte.
Şimdi şey oradakilere göstereceğim bu videoyu.
Nesini göstereceğim?
Aligil'e de orada var ya İncilegil, Aligil hepsi izleyecek.
Ha, göster.
Atarım şeye Burca dedenin tor.
Ha.
Grubuna.
Ha.
Hepsine sevek, evlatlarımız da sevek, yeğenlerimiz de sevek. Hele benim adamın, şimdi Allah için kendi tarafımdan yeğenlerim de çok düşer üstüme, ben de düşerim. Adamımın yeğenleri de, adamımdan fazla bana düşenlerdi şimdi Allah için. Onlara da ben düşüyorum, onlar da bana düşüyorlar. Ne bileyim bu.
O sana düşüyor la.
Ha, işte bana tabii.
Yani or oraya oraya orayı
Ha, ha.
Ha oraya sen oraya sen fazla dedikodu yapma bence.
açık fazla açamıyorsan. He. <laughs>
Ben mi?
Ha, sen, sen sadece <laughs> çekim yap.
Yok. Yok. <laughs> Yok.
<laughs> Aynen.
Güzeldi orası.
Sen konuş da.
Niye de?
Sen konuş daha demiyorum ben
<laughs> Toparla.
Ha, ha, ben de.
Mustafa'ya diyorum.
Hayır, düşerler şimdi hiçbir kötü.
Ha, Mustafa'ya diyorum. Sana düşüyorlar diye ya, o yüzden diyorum açma fazla orayı.
Ha.
<laughs> Yok, gene anlamadı o.
Derine gitme.
<laughs>
Anlamadım. Neyse sonra anlatırsın. Ben şimdi hiçbir şeye, vallahi adamım olsun, kendi tarafım olsun, hiçbir hoşlanmadığım yeğen yoktu. Onlar da hepsi bana düşerler. Mehmet şey demiymiş yine doktor Mehmet.
Ha, yurt dışında.
Yurt dışında.
Diyor la ilahe illallah.
Özbekistan'da.
Geçen de işittim.
Aha, Özbekistan'da.
Hmm.
Niye bir sevminge?
Yenge selam söylüyor mu çocuklara?
Tek başına.
Selam söyleyeyim çocuklarıma, hepsini de
Tek başına duruyor, ne yapacak?
Kızına.
Allah razı olsun, Allah sağlık sıhhat versin,
Tek başına duruyor. Kızın yanına
Kızın yanına gidiyor.
Allah işlerini rast gelsin Rabbim.
Amin.
Yok, kendi evinde duruyor.
Allah'a
İşte
Aleyküm selam.
emanet olun yavrum, yeğenlerim
kızın yanına gelip gidiyor işte.
Ha.
İkisi de yakın.
hepiniz de. Allah işlerinizi rast getirsin.
Amin, amin cümle.
Tek başına duruyor, ne yapacak?
Allah hayırlı kazançlar versin.
Bize, bize sağlık sıhhat versin.
Oğlan zaten şeyde İzmir'de.
Vallahi uzun ömürler versin diyoruz yengem sana.
Sağ ol, Allah
Amin.
Hadi Allah'a emanet olun diyoruz.
razı olsun. Amin, amin.